Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada voleybol oynamak. Rüyada voleybol oynamak, rüyayı gören kişinin yakın zaman içinde sorunlarının sona ereceğine, yaşadığı sıkıntı ve dertlerin sonucunda psikolojik olarak yıpranan rüya sahibinin arkadaş ve dostları sayesinde eski haline kolaylıkla döneceğine ve kasvetten kurtulacağına delalet eder. Aynı zamanda bazı ilimlere göre rüyada voleybol oynadığını görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatı içinde hep beraber yapılan çalışmalar sonucunda büyük başarılara imza atacağına, birlikten doğan kuvvet ile iş yaşamında başarı ve kazancı elde edecek olmaya da yorumlanıyor. Rüyada voleybol oynamak aynı zamanda rüya sahibinin bu dönem içinde alacağı kararlar sonrasında hayatının oldukça değişeceğine, bazı girişlerde bulunacağına ve önüne gelen fırsatları değerlendirerek son derece bereketli ve kazançlı olan bir dönem yaşayacağına yorumlanır. Rüyada tek başına voleybol oynadığını görmek. Rüyada tek başına voleybol oynadığını görmek, rüyayı gören kişinin bazı önemli sorunlar ile uğraştığına, bu sorunların çözümünde de tek başına kaldığına ve bu sebep ile de sorunlarının çözümünü bulmakta bir süre daha zorlanacağına, bu dönemin bir süre daha devam edeceğine delalet eder. Rüyayı gören kişinin zahmetlere karşı yılmaması sonucunda rahatta kavuşacağına da yorumlanıyor. Rüyada kalabalık bir grup ile voleybol oynadığını görmek. Rüyada kalabalık bir grup ile voleybol oynadığını görmek, rüyayı gören kişinin yakın zamanda içinde sevdiği kişiler ve ailesiyle bir araya geleceğine ve bu ortamdan alacağı güç ile işlerine daha önem vereceğine yorumlanıyor.